Kocaeli Müftüsü Mustafa Sönmezoğlu mikrofonumuza yaptığı açıklamasında Mevlüt Kandili'nin ne olduğunu ve önemine vurgu yaptı. Ayrıca Müftü Sönmezoğlu bu gece Fevziye Camii'nde yapılacak Mevlüt hakkında da bilgiler verdi.
Ve bütün Kur'an kurslarımızda bu akşam, akşam namazından sonra e, mevlid programları olacaktır. Özellikle merkezi yayının yapılacağı Fevziye Camisi'nin bu vesileyle bütün vatandaşlarımızı beklediğimizi de ifade etmek istiyorum. Her sene e, Mevlid-i Nebi haftasında e, bir takım programlar icra ederiz. Bu seneki Mevlid-i Nebi programımızın ana konusu Peygamberimiz ve aile olmaktadır. E, güçlü ailelerle güçlü devletler oluşur. Bu yüzden ailelerimizi daha da güçlendirebilmenin hep beraber gayreti içerisinde olacağız. Bu gece vesilesiyle özellikle aile yılı olması münasebetiyle başta kendi şahsımızdan, kendi ailemizden başlamak suretiyle e, kırık gönüllerin e, tamir edilmesine, onarılmasına, aile birliğinin, akraba birliğinin sağlanmasına, komşularla birlikte e, bütün mahalleler, bütün ilçeler, bütün il ve bütün iller olarak Hazreti Peygamberimizin dünyayı şereflendirdikleri bu gece vesilesiyle ve bu hafta vesilesiyle hem kendimize, hem ailemize, hem çevremize elimizden geldiği kadar e, duyarlı davranmak, sevgi, saygı bağlarını güçlendirmek, birbirimize olan saygımızı artırmak, sevgimizi artırmak ve bir Müslümanın e, ahlak duyarlılığını toplumun tamamına yayma noktasında elimizden gelen bütün gayreti hep beraber inşallah göstereceğiz.